Nasıl olmuş?
Geek Yapar'dan yeni bir Nasıl Olmuş bölümüyle karşınızdayız. Ben İsmail Nasıl Olmuş. Geek mevzusu olan her şeyi incelemeye devam ediyoruz. Ancak bir süredir oyunlardan gidiyordum, farkındasınız. Maksat kısa sürede Steam üzerinde Curator hesabımı açabilmek diyordum. Bir de geekyapar.com trafiğine bakan yayıncılar kod göndermeye başladılar sağ olsunlar. Bir dönem daha iyice oyuncu olacağız belli ki. Arkadaşlar, Steam kullanıcısı iseniz Nasıl Olmuş grubuna üye olmayı da unutmayın bu arada. Şimdi konumuza dönelim ve beraberce bakalım. Steam üzerinde çokça gördüğüm bu medya patronu oyunu Empire TV Tycoon,
Nasıl olmuş?
şu 2013 yılında çıkan Game Dev Tycoon, eğlenceli, merak ettirici, anlaması ve oynaması kolay olması ile sanki Tycoon oyunlarına yeniden bir nefes verdi. Yine bu ay incelediğimiz Punch Club, Game Dev Tycoon formülü üzerine geliştirilmiş bir boks kariyeri hayat simülasyonu arası bir şeydi. Bu Empire TV Tycoon'u oynarken de yine benzer mekanikleri fark ettim. Oyunda bir TV kanalı işletiyorsunuz. Maksat rakibiniz olan iki kanalı geçip en popüler kanal olmak. Kanalı açmadan önce de belirli bir tema seçiyorsunuz ki ne kanal olduğunuz belli olsun. Genel kanaldan science fiction, korku, aşk, spor kanalına kadar temalar var. Söylemem gerekli ki oyun anlayana kadar bayağı zor. Anladıktan sonra da zora yakın. Her sabah kanalınıza gelip önce günlük seyirci dağılımına bakıyorsunuz. Her saate o saatin seyircisine uygun yayınlar koymak gerekiyor. Haber, reklam, dizi, film gibi seçenekleriniz var. Seyirci kitleleri de geekler, rockçılar, sporcular, aşık kızlar, kadınlar, dedeler ve adamlar gibi genel gruplar. Mesela zaman planı size bugün boş ve erken saatlerde kadınlar ve aşık kızlar var diyorsa iki bölüm Gossip Girl çakıyorsunuz. Sonraki kuşakta erkekler ve dedeler var. Ortaya karar bir western çakıyorsunuz oraya. Elinizdeki dizi ve filmlerin kaliteleri var, reytingleri var. Kalitesine göre rakipleri geçebiliyor ama çok yayınlarsanız da tazeliği gidiyor. Bunun yanında gün içinde film almanız, yayın akışı planlamanız, reklam almanız, reklam akışı planlamanız, haberleri dağıtmanız, haberlere canlı yayıncı göndermeniz, ödüllere başvuruda bulunmanız, teknolojini güncellemeniz falan gerekiyor. Saat 14.00 arası oturup kim hangi kuşakta ne yaptı onu izliyorsunuz. Bunu da takip etmek gerekli çünkü acaba hangi kitle hangi saatte neye tepki verdi? Üstüne bir de kendi prodüksiyonlarını yapmaca geliyor. Senarist yazıyor, skorlarına göre aktör tutuyorsun, prodüksiyon puanlarını farklı alanlara dağıtıp janrına uygun bir film yaratmaya çalışıyorsun. Game Dev Tycoon'a benzeyen kısımlar buralar. Bu süreçte sıkıntılar oluyor, sıkıntılar sana maille geliyor, o problemleri çözüyorsun. Bir de gün içinde sürekli mailler, haberler gidip geliyor, yayın akışına aniden müdahale etmen için başvurular oluyor.
Yani fark etmişsinizdir, oyun karışık, koşturmacalı ve zor. Üstelik ne kadar uğraşıp çok iyi hazırlansanız da rakip iki tane çok iyi film almış o gün, reytingleri toplayıp sizi kıç üstü oturtabiliyor. Ya oyun bir noktadan sonra gayet keyifsiz ve can sıkıcı bir hale gelebiliyor. Ama diyeceğim şu ki aslında vermeye çalıştığı sektörün dinamiklerini çok iyi veriyor. Yani evet, basın ve yayın sektörü aha böyle bir şey. Bu gerçekçilik, sıkıntı ve kriz yaratma çabası güzel. Ancak benzer boks kariyeri simülasyonu Punch Club'da da gördüğümüz gibi bir süre sonra oyun mu oynuyoruz ter mi döküyoruz kardeşim diye sinirlenmeniz mümkün. Oyunda TV dünyasından meşhur isimlere göndermeleri görmek mümkün. Teknoloji katını Dr. Emmett Brown işletiyor. Filmleri satan dayı ise I am the one who knocks diyor. Gel gelelim bu minik espriler siz boncuk boncuk ter dökerken unutulup gidiyor. Bir de bence oyunun çok ciddi bir hatası dizileri ve yarışmaları çok güçsüz bırakmış. Türkiye'nin çarkıfelekli yıllarını şimdiki Survivor ve Yeteneksizsinizli haline bir bakın. Yine milletin birbirine habire hamile bırakıp ağaların Mercedeslerle boğaz kenarında yalıda oturduğu şu berbat dizilerimize bir bakın. TV işinin bu çok ciddi ayağı olan dizi ve yarışmalar arka arkaya yayınlanınca seyirci sıkılıyor, reytingler düşüyor. Kardeşim bu ülke 2 yıl her gece 4 saat 5 saat aralıksız Çarkıfelek izledi. Bugün izdivaç programları izliyor. Sen neyin peşindesin? Oyun çok iddialı gittiği, oyuncuyu zorlamak pahasına gittiği bu gerçekçiliği bu noktada kötü terk etmiş. Son notu vermeden önce bir toparlayalım. Neler dedik? TV medya prodüksiyon üçgenini detaylı veren bir oyun. Hedef kitle, yayın, analiz, bütçe, zamanlama gibi önemli bir sürü dengeyi bir arada eritiyor. Zor bir oyun, öğrenmesi zor, oynaması zor. Strateji ve planlama çok önemli oyunda, çok sevenler olacaktır. Zaten şu noktaya kadar gördüğünüz grafikler ve müzikler, ses efektleri falan her şey bok. Yani stratejiye ve planlamaya varsanız varsınız, yoksanız yoksunuz. Bu şartlarda notunu veriyoruz. TV Empire Tycoon nasıl olmuş?
Hiç fena değil.
Arkadaşlar, içine gömülmeli biraz stresli bir Tycoon oyunu peşindeyseniz ya da ne bileyim radyo TV okuyorsanız, tuhaf Tycoon'lara merakınız varsa oynanacak bir oyun TV Tycoon. Kötü bir oyun değil ama meraklısına bile zor bir oyun. Sanki bu kadar derin ve bu kadar fazla unsuru bir arada barındırmasa, Game Dev Tycoon gibi sadece bir unsur üzerine kendisini kurup ileride geliştirse çok iyi olurmuş. Ama öyle olmamış, balyozla vurur gibi vuruyor oyuncunun suratına. Bilimum geek fragmanları, dizileri, filmleri, bunlarla ilgili muhabbet eden süper bir ekibi ve diğer nasıl olmuş videolarını takip etmek adına kanalımıza abone olun. Diğer nasıl olmuş videolarında nelere bakalım? Yorumlarda istek yapın. Modları mı inceleyelim, fragmanları mı, filmleri mi, dizileri mi? Kafanızda ne varsa lütfen yazın. Seri yeni başladığı için eski yeni her şeye bakarak gideceğiz 2016 boyunca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.